Farklı bir aksiyon RPG oyunuyla karşınızdayım. Oyunumuzun adı Undecember. Hangi oyunlara benzetebiliriz derseniz Path of Exile, Diablo, Last Epoch bu tarz oyunlara benziyor. Fakat ekstra olarak crossplay imkanımız var. Nasıl crossplay? Hani PlayStation vesaire olarak değil, mobil olarak da crossplay sağlayabiliyorsunuz. Yani telefonunuza indirdiğiniz hesabınızda bilgisayardan veya herhangi bir platformdan giriş sağlayabiliyorsunuz. Oyunumuz ücretsiz Steam üstünden. Herhangi bir şekilde ücret ödemeniz gerekmiyor oyun oynamanız için. Herhangi bir pay to win tarzı durum yok. Yani öyle sizi başka oyuncuların önüne çok fazla geçirecek bir etmen yok. Sadece bazı sandıklar var. Onlardan item vesaire çıkıyor. Genellikle skinler vesaire var. Onun dışında o itemların hepsini zaten oyun içinden de elde edebiliyorsunuz. Ve zaten PvP olmadığı için de herhangi bir şekilde bir sorun yaşamıyor. Dediğim gibi oyun bir mobil oyun olduğu için grafikleri çok iç açıcı gelmeyebilir. Çok fazla bir grafiğe sahip değil. O yüzden sadece vakit geçirmelik farklı bir oyun arıyorsanız size önerebileceğim oyunlardan bir tanesidir. Bu şekilde gösterecek olursam şu anda bir karakterim var. Canlı yayınlarda oynadığım bir karakterim. Onun yanında yeni bir karakter oluşturmak istediğinizde neler yapmanız lazım? Buradan öncelikle karakterinizin görünümünü seçiyorsunuz. Ben skipledikten sonra. Burası standart. Normal bildiğiniz gibi lig mantığı var. Standart lig. Bütün her şeyin olduğu, herkesin yani çok fazla kişinin oynamadığı. Burası da Season Stalwalker. Bu yeni gelmiş sezon. Yani yakın zamanda geldi. Bir hafta, 1,5 hafta olması gerekiyor. Burada da sezon karakteri açıp oynayabilirsiniz. Buradan sezon seçtikten sonra sezonun özellikleri, nelerin var olduğunu vesaire gösteriyor. Aktif olarak ve efektlerini. Sezona özel itemlar var. Bunları elde ediyorsunuz. Yani bunlar sadece sezonda var olan itemlar. Onun dışında karakter seçtikten sonra kadın mı erkek mi olarak cinsiyet seçiyorsunuz. Herhangi bir class olayı yok. Oyunda istediğiniz cinsiyeti seçip seçtikten sonra buradan karakterinizin işte yüz tasarımı olsun, cilt rengi olsun. Tamamıyla size kalmış. Onun yanında saçı olsun. Çok fazla seçeneği olmasa da bir çeşitlilik sunuyor bir mobil oyuna göre. Güzel bir çeşitlilik sunuyor. Onun dışında karakter oluşturduktan sonra zaten size bir direkt tutorial'a başlatıyor. Tutorial'da ne yapmanız gerektiğini çoğu şey öğreniyorsunuz. Aynı şekilde size çektiğim Path of Exile 2'yi Türkçe oynayın videosunda olan uygulamayla birlikte oyundaki bulunan İngilizce yazıları Türkçe çevirebilirsiniz. Bu oyunda da aynı şey geçerlidir. Oyuna girdiğimizde bizi neler karşılıyor? Genel olarak bunları tanıtayım. Öncelikle etkinlik sekmesi var burada. Şu anda var olan, süren buff'lar, ne kadar süresi kaldığını, hangi güne kadar devam edeceğini. Onun dışında bir Battle Pass mantığı var. Buradan giriş yaparak, işte guild'e donate atarak, iksir kullanarak, yaratık öldürerek vesaire elde ettiğiniz puanlarla burada Battle Pass kasıyorsunuz. Battle Pass satın alabilirsiniz isterseniz. 25-26 dolarlık bir fiyatı var. Türkiye fiyatlandırması olmadığı için birazcık uçuk bir fiyat. Ama almanız gerekiyor mu? Gerekmiyor. Hani sadece üsttekilerini alsanız da size zaten end game'e kadar bütün contentleri yapabileceğiniz şeyleri veriyor zaten. Onun dışında yine burada level atladıkça aldığınız bir şey var. 100 level olduğunuzda bütün ödülleri almış oluyorsunuz. Yine bu pass'i de almanız gerekmiyor. İstiyorsanız alabilirsiniz. Bu da aynı şekilde 26 dolardan başlıyor. Onun dışında oynadıkça elde ettiğiniz ödüller var. Onun yanında challenge'larımız var.
Burada gördüğünüz challenge'ları tamamlayarak alttaki ödülleri de alıyorsunuz. Bu herhangi bir şekilde para yatırmanız gerektirmiyor bu ödüller için. Sadece görevleri yapmanız yeterli oluyor. Onun dışında işte günlük giriş ödülleri olsun. Aylık yine bir pass var burada. Farklı bir pass. Buna yine giriş yaparak elde ettiğiniz ödüller var. Bunu da yine elmasla alıyorsunuz. Elmasla gerçek parayla alınıyor. Onun dışında kişiye direkt trade atamıyorsunuz. Şöyle hatta burada birisi varmış. Şunun üstünden gösterecek olursam. Direkt trade atamıyoruz. Trade için Act 1'i bitirdikten sonra açılan bir auction house'umuz var. Direkt itemları buraya atıyoruz. Buradan item class'ını seçip buradan arama yapıp burada gördüğünüz Ruby ile alışveriş sağlayabiliyorsunuz. Ruby'yi nasıl elde ederim derseniz ben item düşürüp satarak elde etmiştim. Onun dışında nasıl durup dururken Ruby elde edebiliriz, onun hakkında bir fikrim yok. Çok bir oyun oynamadım ilk bir önceki sezonunda. Sadece endgame'e geldim. Map'lerini döndüm ki o son görevlerine kadar bitirmedim. Sadece oyunun hoşuma gittiği için VFW sezonunu beklerken vakit geçirmek için güzel bir oyundu. Class olmadığı için buradan kendimiz istediğimiz gibi bir class belirleyebiliyoruz. Yani nasıl belirliyoruz? Burada trait'ler var. Trait'lerden mesela atak. Atak için burada özel special point'lerimiz var. Onun dışında küçük notlarımız var. Yine aynı şekilde mesela büyücü oynamak isteyenler için spell, minion oynayanlar için sentry ve minion'lar var. Sentry'de okçuların kullandığı balista olarak nitelendirdiğimiz skill'lerimiz var. Yine aynı şekilde burada Strength, Dexterity, Intelligence istediğimiz gibi verebiliyoruz. Ekstra olarak itemlardan da alabiliyoruz. Onlara da geleceğim. Burada tonla trait'imiz bulunmakta 9'a kadar ve 3 adet specialization yapıyoruz. Specialization neden yapıyoruz? Şimdi specialization'lar bizim aslında ana class olarak belirttiğimiz şeyler olarak geçiyor. Mesela burada bir minion oynayan kişi buradan sadece minion pointlerini alıyor ve buradan sadece 7 tane point verebiliyor. Yani mesela ben buraya gittim 1, 2, 3, 4, 5 burayla birlikte 6, 7 puan verdim. Buraya bir puan daha fazla mı olsa bile veremiyorum. Special pointlerin sınırları oluyor. Geri kalanında mesela trait 3 olsun. Burada bütün puanlarını alabilirim. İşte gidip Potion'un bütün puanlarını da alabilirim. Bunlara herhangi bir şekilde sınırlandırması yok. Buradan da infolarını açıp görebilirsiniz rahat bir şekilde. Ve dediğim gibi uygulamayla da çevirebilirsiniz. Onun dışında itemlar yine bir main hand, bir off hand kullanabiliyorsunuz. Aynı silahı takabiliyorsunuz. Onun yanında unique itemlarımız var yine aynı şekilde ve bütün unique item listesini herhangi bir şekilde farklı sitelere girmeden burada journal kısmına gelip item compendium sayfasını İstediğiniz gibi bütün itemların unique'lerinin ne verdiğini, özelliklerine kadar, aralığına kadar her şeyini görebiliyorsunuz. Şurada backpack'ler olsun vesaire, işte crossbow'lar olsun, armorlar olsun. Bütün hepsinin unique'lerini ve özelliklerine kadar her şeyi görebiliyorsunuz burada da takılar. Yine rünler de aynı şekilde bütün rünleri de buradan görebilirsiniz. Support gem mantığında olan link rünleri ve onun yanında rune stone'lar var. Bunlar da genel olarak buff sağlıyor belirli skill soketlerine. Yine burada da ne kadar fazla biriktirirseniz bu rünler olsun, unique itemlar olsun vesaire, buradan da puanınız artıyor ve onlara göre ekstra olarak buff'lar kazanıyorsunuz. Yine aynı şekilde rünler, rün 45 level rün biriktirdikçe kaç tane koyarsınız, mesela 100 tane koyduğunuzda buradaki bütün etkileri birlikte almış oluyorsunuz. Rün slot, açılan rünlerin kaç slotlu olduğunu, 6 rün slotlu bir skill'i koyarsanız buraya, bunlardan da 100 tane koyarsanız buradaki bütün efektleri almış olursunuz. Aynı şekilde Legendary koydukça da yeniden buradaki efektleri almış oluyorsunuz. Skill'lere gelecek olursak. Böyle bir skill ağacımız var. Skill ağacımızda kendimiz skill'lerimizi koyuyoruz. İstediğimiz skill'lere bu gösterdiğim link rünlerini bağlıyoruz. Link rünlerini bağlamak için de burada link soketi açmamız gerekiyor. Link soketinde gelip Pauline adlı NPC'den rune enchant yaparak buradaki Runebird Essence'la birlikte buradan sayısını değiştirebiliyoruz. 1'e düştü mesela, 3'e çıktı. Buradan repeat seçerek kaç slotlu olmasını istiyorsak, mesela ben 4 slotlu olmasını istiyorum ve 100 kere tekrarlasın diyorum. Burada otomatik bir şekilde bunu yapıyor ve 4 olduğunda duruyor. Eğer 5 olursa, 6 olursa da aynı şekilde durmuş oluyor. Onun dışında bu ürünlerin de kendi rarity'leri var ve bunları da aynı şekilde buradan arttırabiliyoruz. Şuradan gösterecek olursam mesela Skill Rune Rain Upgrade Essence'la birlikte ben bunu Rare'a yükseltiyorum ve bunun Legendary'si de var. Legendary'e kadar yükseltebiliyorum. Onun dışında bu da Link rünler için aynı şekilde ve burası da Rune Candor Essence'da bizim herhangi bir rünü beyaz hale getiriyor ve bu getirdiği beyaz nokta çarpan olarak ve istediğimiz rengi bağlayarak arttırabiliyoruz. Bunları zaten yayınlarda ve ilerleyen zamanlarda yapacağım videolarla daha detaylı build gösterirsem build'lerde de ne işe yaradıklarını daha detaylı bir şekilde size gösteririm. Şu anda bir tanıtım niteliğinde. Oyunun ileriki kesitlerinde oyunun ne olduğunu anlamanız için gösteriyorum. Rune Growth'ta buradan rünlerimizin skill'lerini, level'larını arttırıyoruz. Bu şekilde parçalardan element kullanarak arttırıyoruz level'larını. Ve bir petimiz var. Petimiz bizim yerine topluyor yere düşen itemları. Bir tane Todubay'ı bize bedavadan veriyor. Diğer skinlerini de kendiniz alabilirsiniz derseniz. Onun dışında karaktere gelecek olursak burada bütün statlarını da inceleyebiliyoruz. Skill'lerimizin ne kadar vurduğunu, DPS'ini vesaire, attack speed'ini, ne kadar hasar verdiğini, ne kadar şansla vuracağını, crit şansını, crit damage'ını vesaire bütün detaylarını buradan görebiliyoruz. Onun yanında Blessing denilen bir terim de var oyunda. Burada bir adet Rune Hunter Registration Office'imiz bulunmakta. Buna gelerek de buradan kullandığımız buff'ı seçebiliyoruz ve ekstra olarak buradan özelleştirilmiş iki adet karakterimize buff seçebiliyoruz. Mesela Double Drop Chance disassemble'ladığımızda veyahut da Item Drop Rarity alıp mesela buraya bir tane. Bunu değiştirmesi bir daha 1 milyon gold istiyor. Gold kasması ilerleyen safhalarda biraz daha zor oluyor. Onun dışında buradan seçeceğiniz, kendinize göre stat olarak seçeceğiniz şey size kalmış. Tabi buradan mesela Resource Cost, bu sizin harcamalarınızı arttırıyor. Buradan level'ını arttırdığınızda skill'lerin level'larını arttırabiliyorsunuz. Movement skill ürünlerin level'larını olsun arttırabiliyorsunuz. Artı bir movement skill kullanımını arttırabiliyorsunuz. Veyahut da gold droplarını da arttırıp gold kasımınızı da hızlandırabilirsiniz. Erken aşamalarda isterseniz veyahut da late game'de size kalmış bir şey. Buradan sizin customize'ınız tamamen size ait. İstediğiniz gibi burayı çeşitlendiriyoruz. Görevler için de buradan tıklayarak görevlere gidebiliyorsunuz. Şu an benim bu şehirde bir görevim olmadığı için NPC ile Buraya tıkladığımda herhangi bir şekilde bana bir yol göstermiyor. Onun dışında görevlere kendimiz devam ediyoruz. Hatta şu an Act 3'te olmam lazım. Aynen şuraya gidecek olursam. Skip episode diye bir olay var. Bunun nasıl çalıştığını hiç denemedim. Buradan bir parça istiyormuş bizden. Bunlarla birlikte episode direkt geçebiliyorsunuz. Episode'lar da zaten aktların episode'ları. 3 tane episode olması lazımdı hatırladığım kadarıyla. Onun dışında dediğim gibi oyun ücretsiz. Şimdi ilk gün ne yap? İlk günkü build'imiz neydi? Nasıl ilerledik? Hangi silahları kullandık? Onun kesitine geçiyorum. Ondan sonra da video kapanış. Hoşçakalın. Hepinize selam sizlere. Undecember yeni sezon. Ne yaptık, ne ettik sezon başlangıcı. Bunlar hakkında konuşacağım. İlk gün videosu gibi düşünebilirsiniz bunu. O zaman hadi videoya geçelim. Öncelikle Act 1-2 bitti. 3'e geçtik. Oynadığımız build Dagger. Şu anda diğer itemlar herhangi bir şekilde önemli bir etmene sahip değil. Dagger başladık. Bunu da pazardan çektim 10 Ruby'ye. Yüksek item drop rarity'si var. Çünkü leveling kısmında hem speed önemli hem yüksek hasar da sağlıyor bize. Aslında yüzdelik olarak güzel bir hasar sağlıyor. Mana regen'i çok iyi. Skill atarken manamızın bitmemesi için önemli. Onun yanında da rarity çok güzel. Genel olarak rarity çok işimize yarıyor. O yüzden böyle bir Dagger tercih et. Yanında da öyle gelen yerden düşmüş bir Dagger kullanıyorum şu anda. Herhangi bir özelleştirme yapmadım dediğim gibi. Skill olarak Cross Slash kullanıyorum. Additional Physical Damage bağladım. Daha fazla fiziksel hasar versin diye. Attack Damage Increase koydum. Yüzdelik olarak vurduğum hasarı artırsın diye. Ekstra olarak Quick Attack'la Attack Speed sağlıyorum. Onun yanında Area of Effect'te de zaten bu alan hasarı vurduğu için onun alanını büyütüyorum. Yanında buff olarak Destruction kullanıyorum. Bu bizim mana cost'umuzu arttırıyor %20 ama onun yanında bize %53 physical damage sağlıyor. O yüzden bu Cross Slash'ı biz bufflamış oluyoruz. Physical damage verdiği için şöyle gösterecek olursam physical damage buff alıyoruz daha fazla. Onun yanında Fighter Wrath kullanıyorum. Bu da bosslarda veyahut da rare monsterları keserken daha bize attack speed sağladığı için bunu kullanıyorum. Onun yanında Dagger Throw, arada bir poison atıyorum. Uzakta kalan mobları öldürmek ve yanında da roll kullanıyorum. Movement speed ve dodge rate sağladığı için. Zodiac'a gelecek olursak Dexterity, Intelligence stack oldu. Buradan Trait 1'den atak. Üst taraftan devam ettim. Quick Sense, Strong Strike. Trait 2'den de Minion tarafından devam ettim çünkü physical damage sağlıyordu. Crit rate, physical damage, physical damage, armor. Onun yanında yine physical damage, infliction ve area of effect sağlıyor bize. O yüzden bunu tercih ettim. Onun yanında Trait 3'ten Jewel, melee damage tarafından üstten devam ettim. Çünkü physical damage kullanıyoruz. Melee damage'dan devam etmiyoruz. %10 damage, physical damage, Jewel skin'den de physical damage aldım. Sonra Diamond Body ile de burayı tamamladım. Trait 4'ten ise Rele. Buradan da atak. Poison Resist seçtim. Buradaki hangi resist seçtiğinizin başlangıçta bir önemi yok. Bunu ileride değiştirebilirsiniz. %5 damage upon attack ataklarımı bufflıyor. Ve HP regen sağlıyor bana. Onun yanında Wage Attack'tan devam edip buradan Dexterity Power'la yine hasar arttırmak ve Dodge Rate ile birlikte HP regen per second kullanıyorum. Specialization olarak da area'dan devam etmeyi düşünüyorum. Buradan area'dan Area damage, area of effect, area damage ve area infliction düşünüyorum. Belki buradan attack speed gidilebilir. Bu da güzel bir buff sağlayabilir bize uplift'le birlikte. Uplift efektimizi bizim arttırıyor %30. Buradan permanent olarak bu efekti almış oluyoruz. Bunu da kullanabilirim. Bana daha kararlaştırmadım. Skill olarak moblarda Quick Slash spamlıyorum. Daha herhangi bir şekilde şey yap. 4 link olarak kullanıyorum hala. Statlarım şu şekilde. Physical damage art, yani physical damage'ımı ve attack damage'ımı bufflıyorum. Buradan da gelen buff'la birlikte. İleride ekstra olarak bir spell ekleyebilirim. Spell damage arttırmak da önemli. Spell melee skill'ler de var. Onları da bufflamış oluyoruz bu şekilde. Illusion Hook. Bu hem spell vuruyor hem spell olarak geçtiği için spell on hit kullanabiliriz. O zaman bu videoluk söyleyeceklerim bu kadar. Siz de yayınlara gelip gelişimleri daha hızlı bir şekilde takip edebilirsiniz. Veyahut da bir fikriniz varsa onları da sorabilirsiniz. O zaman hoşça kalın. Bay bay.